Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere içli köfte tarifi ile geldim. Dışarıda yediklerinizden daha lezzetli içli köfte tarifi. Dilerseniz haşlayarak, dilerseniz de kızartarak yapabileceğiniz iki çeşit içli köfte tarifi. Dilerseniz pişirmeden buzluğa koyun. Misafiriniz geldi mi ya da canınız çekti mi çıkartıp pişirebileceğiniz çok pratik bir içli köfte tarifi. Yapılışına geçelim. beş su bardağı ince bulgurumu kabıma alıp bir su bardağı irmiğimi ilave ediyorum. Ardından beş su bardağı kaynar suyumu da ilave edip karıştırıp yarım saat dinlenmeye alıyorum. Bu arada iç malzemesi hazırlamaya geçiyorum. Yaklaşık bir kilo kadar soğanlarımı rondodan geçirdim. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave edip kavurma işlemine devam ediyorum. Soğanlarımı kavurduktan sonra bir buçuk kiloya yakın yağlı kıymamı da ilave ediyorum. İyicene kavurduktan sonra baharatlarımı ilave ediyorum. Yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzumu, damak tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir buçuk tatlı kaşığı da kırmızı toz biberimi ilave edip karıştırıyorum. bir iki dakika pişirdikten sonra ocağımın altını kapatıyorum, soğumayı bırakıyorum ve bu arada bulgurlarım hazır. Bulgurlarımın üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir yemek kaşığı da biber salçamı ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada azar azar su ilave ediyorum. bir su bardağı da unumu ilave ediyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca yoğuruyorum. Azar azar da su ilave ediyorum. Hamurlarım hazır. Şu şekilde top haline getirdim. Ellerimi ıslatıp işaret parmağımla hafif elimle bastırarak açıyorum. Döndürerek hazır iç malzememi içine ilave ediyorum ve birdenbire kapartmıyorum. Döndürerek yavaş yavaş azar azar kapatarak şu şekilde kapattığım yer belli olmuyor. Ve son olarak düzelttikten sonra içli köftelerim hazır. Hafif bastırarak çevire çevire açıyorum.
Şu şekilde döndürerek hafif bastırarak da kapatıyorum. Direkt kapatmıyorum. Çünkü çok çirkin bir görüntüsü oluyor. Kapattığınız yerde belli olur o şekilde direkt kapatırsanız eğer. Ellerimi ara ara ıslatmaya devam ediyorum. Şu şekilde hafif düzelttikten sonra tepsime diziyorum. Şu şekilde yuvarlak da yapabilirsiniz. İçli köftelerim hazır. Kaynamış suya bir tatlı kaşığı kadar tuz attıktan sonra köftelerimi içine, içerisine ilave ediyorum. Şu şekilde köftelerim üste çıktıktan sonra e, pişmiştir demek, alabilirsiniz. Suyun üzerine çıktıktan sonra köftelerim pişmiş bir vaziyette oluyor. Ve diğerlerini de ilave ediyorum. Tavama tereyağımı aldım. Haşlanmış köftelerimi içerisine ilave edip kızartacağım. Tavama sıvı yağımı ilave ettim. İyicene kızgın olduktan sonra köftelerimi tavama alıyorum ve köftelerimi kızartıyorum.
Köftelerimi kızarttım. Hazır. Şu şekilde göstereyim. Bu arada çok sıcak. Şöyle göstereyim sizlere kıvamında. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.